Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle hızlı bir şekilde Bitcoin'in dominansı, Bitcoin, XTZ, ADA ve Holo yani Hotcoin'leri inceleyeceğiz hızlı bir şekilde. Bildiğiniz gibi günlük olarak bundan sonra iki video atmaya çalışacağım. Bir tanesi kripto paralarla ilgili video olacak. Teknik analiz videosu olacak. Bir diğeri de borsalarla ilgili teknik analiz olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Bitcoin'in dominansıyla başlayalım. Bitcoin'in dominansında aslında haftalıkta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bir fincan kulp oluşuyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani altcoin'lerde önümüzdeki günlerde bir hareketlilik olabilir yukarı doğru. Ondan sonra yeniden aşağı doğru bir çekilme olabilir. Yani bu eğer fincan kulbu tamamlarsa yukarı doğru sert bir hareketle yukarı doğru çıkıp altcoin'lerde daha sert bir şekilde geri çekilmelere de sebebiyet verebilir. Dikkat etmek lazım. Tabii Bitcoin'in dominansı bu noktaları geçemezse, yani şu an bulunduğu nokta aslında çok kritik bir nokta. Bu noktaları geçemezse, bu noktalardan bir aşağı doğru yeniden düşüş yaşarsa altcoin'lerde de yukarı doğru hareketlenmeler önümüzdeki günlerde, hatta önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda olabilir diye düşünüyoruz. Hemen Bitcoin'le devam edelim arkadaşlar. Bitcoin'in bulalım hemen. Bitcoin'de an itibariyle 28.300 dolar civarında. Bitcoin'in dolar grafiğinde göstermek istediğim bir diğer olay da şu. Bitcoin'de arkadaşlar şurada bir bakın. Şurada bir fincan kulp oluşmuş. Şu anda mouse'la gösterdiğim yerde bir fincan kulp oluşmuş. Kulbun son gittiği yerde şurası arkadaşlar. 28.000 dolar civarı. Bu noktaya kadar gelmiş. Hatta bu noktanın üzerlerinde de iğnelemeler yapmış. Fakat gördüğünüz gibi bu noktalardan bir geri satış yemiş. Şu anda da olduğu yer pek güvenilir bir yer değil. Yani şu noktada hacime bakacak olursak hacim de gittikçe azalmaya devam ediyor. Bu noktalarda akümüle olabilir. Yani bir müddet daha belki 26.500 dolar civarına doğru da bir geri çekilim yapabilir. Dikkat etmek lazım. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde bir anda kendini 31.000 dolar civarında da bulabilir. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde en önemli nokta 31.000 dolar gözüküyor arkadaşlar. 31.000 doların üzerinde hareketlenmelerine devam ettirirse yukarı doğru daha sert bir şekilde hızlanabilir. Tabii 31.000 dolar civarından bir ret yemesi aşağı doğru da hareket yapması da olası. Dediğim gibi şu anda olduğu yer bir günlük grafikte bakıyoruz. Olduğu yerde pek güvenilir değil. Neden güvenilir değil? Hacim oldukça düşük arkadaşlar. Bakın şu noktalarda yaptığı hacimle şu an olduğu yerdeki hacim oldukça düşmüş. Yani önümüzdeki saatlerde bir geri çekilme, önümüzdeki günlerde bir geri çekilme, 26.000 25.500 dolar civarına doğru bir geri çekilme Bitcoin için daha iyi olabilir. Bu noktalardan yeniden bir güç kazanabilir arkadaşlar. Yukarı doğru dediğimiz gibi yapacağı hareketlerde 31.000 dolar civarı önemli bir nokta olacaktır. Yukarı doğru yüzünü çevirirse ben bir anda 31.000 dolar civarına doğru da gelebileceğini düşünüyorum. Bitcoin'den sonra hemen Tezos'a bakalım, XTZ'ye bakalım.
Arkadaşlar XTZ'de çok fazla bir düşüş yaşadı. 0.69 sent civarına doğru da geri çekilme yaşadı. Bizim 0.92 sent civarında bir destek noktamız vardı. Bu destek noktasının üzerine kendini atmayı başarabildi. Tezos'ta da gördüğünüz gibi şu noktada bir ne denir? Fincan kulp oluşturdu. Fakat bu fincan kulbun kulbunu oluşturmaya aşağı doğru gelmiş gibi gözüküyor. Bu noktaların üzerine atması çok önemli. Özellikle 1.28 dolar civarının üzerine Tezos dolar grafiği kendini atabilirse yukarı doğru daha sert bir şekilde hareketlenmeler yapabilir. Önümüzdeki saatlerde 1 dolar civarına doğru belki bir iniş yapıp bu noktalardan destek bulup yukarı doğru da bir atak yapabilir arkadaşlar. Şu noktada gördüğünüz gibi Bollinger Bandı Tezos'ta da oldukça sıkışmış durumda. Önümüzdeki saatler için bir sert hareket sinyali de veriyor Tezos'ta. Diğer altcoin'lere göre birazcık daha bugünlerde gördüğünüz gibi zaten stabil bir şekilde ilerliyor. Önümüzdeki saatlerde sert bir hareket de gelebilir gibi duruyor. Yukarı doğru yapacağı hareketler dediğimiz gibi 1.28 özellikle 1.41 dolar civarı önemli. Bu noktaların üzerine yapacağı hareketler kendisinin daha da yukarı doğru kendisini atmasına sebebiyet verecektir. Şu anda gördüğünüz gibi zaten 200 günlük ortalama ve 20 günlük ortalama var. Şu anda 20 günlük ortalamada devam ediyor. 200 günlük ortalamanın üzerine kendini atar ve 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı yukarı doğru keserse yukarı doğru Tezos'ta daha sert bir şekilde ilerleyişine devam edecektir. Tezos'ta yakın bir şekilde incelediğimiz takibimizde olan kripto paralardan bir tanesi. Hemen Ada'ya da bakalım. Aslında Ada da XTZ gibi bir grafik çizmiş durumda. XTZ fakat şu noktada bir hareket yapmadı. Ada bir günlük grafikte bu hareketin başlangıcını yapmış gibi duruyor. Ama 20 günlük ortalama gördüğünüz gibi, özür diliyorum, 200 günlük ortalama gördüğünüz gibi bizim için önemli bir direnç noktası. Bu noktanın üzerine daha önceki dönemlerde de 200 günlük ortalamaya bakın değmiş. Bunda değmiş, yukarı doğru hatta bir iğneleme de yapmış. Fakat bu noktadan başarısız olma ihtimali birazcık daha yüksek. Yani önümüzdeki günlerde 0.37 sent civarına doğru, hatta 0.36-0.35 sent civarına doğru da bir ne diyeyim düzeltme yapabilir. Fakat 200 günlük ortalamanın üzerine kendini atarsa, özellikle 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı keserse yukarı doğru 0.52 sent civarına doğru da daha hızlı bir şekilde ataklarını devam ettirebilir. Adada da dolar grafiğinde gün içerisinde hacim oldukça yüksekti. Eğer bu hacim gelmeye devam ederse 200 günlük ortalamayı da yukarı doğru kırabilir. 200 günlük ortalamanın üzerine kendini atarsa birazcık daha güvenli olacaktır. 200 günlük ortalama bizim için bir destek noktası olacaktır. Ada için bugün, yarın ve pazar günü önemli gibi duruyor. Hemen Ada için bir haftalık grafiğine de bakalım.
Bir haftalık grafikte de ADA aslında düşüşü şu noktada gördüğünüz gibi 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı maalesef kesti ve düşüşler birazcık daha hızlandı. Şu noktada bir tepki yükselişi gibi de olabilir. Yani yukarı noktada 0.45 cent civarına doğru bir hareket yapıp bu noktadan da bir ret yiyebilir. Adanın bir haftalık grafiğinde buna da dikkat etmek lazım. Adadan sonra hemen bir de Holo'ya bakalım. Hotcoin'e bakalım. Holo'da diğer günün hızlı hareket eden, yukarı doğru hareket eden coinlerinden bir tanesi. Aslında Hot'ta da XTZ gibi, ADA gibi bir grafik gözümüze çarpıyor. Holo gün içerisinde bu noktaların üzerine çok seri bir şekilde ataklar yaptı. Yukarı doğru hareketlerini hızlandırdı ve hacim önceki günlere, hatta önceki hafta, önceki aylara göre çok yüksek bir hacim geldi. Bu şekilde de kendini 20 günlük ortalamanın üzerinde kapatmaya çalışıyor. 0.0020 civarı önemli. Bu noktanın üzerinde kapanışlarını başarabilirse Holo özellikle 0.025'in de üzerine kendini atabilirse kendi hareketlerini daha da hızlandırarak yukarı doğru gitme eğiliminde gibi duruyor arkadaşlar. Günlük kapanış önemli şu anda. Yani 0.00 bakalım hemen 0.020 sent civarı bizim için önemli arkadaşlar. Bu noktaların üzerinde yapacağı kapanışlar Holo'yu önümüzdeki günlerde yukarı doğru hareketlenmelerin hızlanmasına sebep olacaktır. Dediğimiz gibi bu noktada kapanış çok önemli. Bu noktanın üzerinde eğer bir kapanış yaparsa Holo'da önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda, hatta önümüzdeki günler için çok rahatlayacaktır. Çünkü bu noktanın üzerinde bir kapanış yapması demek bizim için 200 günlük ortalamanın artık bizim için bir destek noktası olacağı demek. Yani aşağı düşüşlerde bizi çok ciddi bir direnç noktası bekler. Yani bu noktanın üzerine kendini atarsa 0.0020 sent civarı bizim için oldukça güçlü bir destek noktası olacaktır. Dediğim gibi bu noktanın üzerine kendisini mutlaka atması, bu noktanın üzerinde bir kapanış yapması lazım. Bu noktanın üzerinde yapacağı kapanışlarda kendini yukarı doğru daha sert bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yukarı doğru ataklarını devam ettirebilir diye düşünüyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar. Dediğimiz gibi burada söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimiz ve fikirlerimizdir.